Merhabalar, ben Alev Özas. Bu da ressam fularım. Değil tabii, şaka. Normalde sadece ressamlar fular takmazlar. Orta Çağ'da, Rönesans döneminde özellikle çok soğuk olduğu için boyunlarını sarıyorlardı ve böylelikle ressam fuları ressam şapkası gibi oluşmuş oldu. Bugün konumuz empresyonizm. Empresyonizm ne demek biliyor musunuz? Dış dünyada görülen varlığın gerçek yönüyle değil de kişinin içinde, özünde bıraktığı izlenimle ilgilidir. Yani duyguyla ve renkle ilgilidir. E, ve saraya karşı gelen kitle. Kim bunlar? Pissarro, Monet, Manet, Renoir, Degas ve Cézanne tabii ki. E, bunlar dışarı çıkıyorlar, birlikte alıyorlar tuvallerini. Daha önce hiç yapılmamış bir şey bu, bu arada. Hep birlikte çıkıp e, doğaya karşı fırçalarını alıyorlar ve resmediyorlar.